Liderimiz Esma.
Mihmanlar
Çalıştı yani.
Yo.
Hepsi mi?
Deneyelim. Belki kopmaz.
<laughs> Bunu soran ilk kişisin ya.
Konuşmayı ayaklarım gibi oldu.
Bir, iki, üç.
dört, beş, altı.
Hazır mısın?
Barışın, huzurun ve sağlığın olması için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız diyerek konuşmamı sonlandırıyorum ve çalıştayımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Son halini ben bilmiyordum.
Mihdan ne?
Mi.
Mih.
Ben de unuttum öyle bir söyle mihmandar.
Unuttum. Mihmandar liderimiz Esma Arı.
Ee, mihmandar ne demek arkadaşlar? İnsanlar çok garipsiyorlar mihmandar kelimesi. Mihmandar demek em, konuğu şey yapan, konuğu ağırlayan kimse.
Konuğu
Evet. Kimse, kişi değil. Birazcık Osmanlı.
teşekkür ediyoruz bilgilendirme için.
Bunu böyle mi takıyorduk?
Evet.
<laughs> Tamam. Bu kadar.
Bunu başkan yapmamalı.
Masaya doğru yemek yemeye.
Emine Zeynep yine.
Çekmeyi düşünüyorum. Boş bulursam çekeceğim.
Şerife Nur Şenvar. Şimdi e, ona sorumuzu yönelteceğiz. Hoş geldiniz öncelikle.
Çekememiş. Kameranın arkası.
Boya çıkarsa artık devam edeceğiz.
Hazır mısın?
Ay çok güzel oldu.
Tamamdır. Bir de bana bak. Benim. Yalnız bütün videolarda röportajda ben elmas az sonra yemek koyacağım.
Esma Keskin.
Efendim? Buyurun.
Ne çiziyorsunuz hocam?
Zürafa ama kaplumbağa. Onlar.
Peki bir işler ki?
Çok ciddi bir problem değil.
Aynen.
Zaten böyle olması gerekiyor.
Zaten. Aynen.
Bir açıklama geçeceğim. Her yer böyle olmamış. Eğer çok bastırdıysanız ve özellikle de memleket plakalarını yazdıysanız ve memleketiniz Malatya değilse, kırk dört değilse plakanız, böyle olması çok muhtemel.
Aynen.
Dışarıda
Fırtına koparken
biz.
Şöyle mi yapıyoruz?
Gel yukarı doğru gel. Senin boyun kısa, gel. Tamam. Neyse şöyle. Bunu biraz aşağı doğru çekmemiz lazım.
Bence kafasını da kapıyor. Kafasını da
Kocaman bir brokoli şu an.
Paket oldu.
Deneyelim. Belki kopmaz.
Birazcık daha, birazcık daha ileri geç. Biraz Ben şöyle Şunu birazcık da ileri at.
Belki kopmaz. Güvenlik.
Adam ayağı.
Hadi
üste gel. Üste gel abi. Biraz şunu kaldırın.
Ayakları.
Hadi. Tut tut tut, korkmayın, bir şey olmaz. Tut, tut. Hadi götür.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Götürüyorlar.
Nereye götürdük?
Şurada sürdün mü? Şimdi sürelim baştan. Tamam mı? Sürdük. Sonra yapıştırıyoruz.
Estağfurullah, Ebrar da olsaydı
Evet, Ebrar gerçekten. Sonra sırlama işte.
Benim kameram biraz kartı doldu, o yüzden bir de yağmur suyu gelmesin diye saklıyorum.
Ya.
G M T bu yıl afişine çıkıp duyurusunu yapmış olduğu kaç tane etkinlik yapmıştır?
Hmm. Şimdi sene başında dört tane falan yolculuk yapmış olsak, dört tane de hoş sohbet olması lazımdı. Etti sekiz. Yok, hesaplıyorum.
Evet, tamam.
Dur. Ee, şey olsa mesela, bir tane çalıştay dokuz.
Ömer çok karanlık şu an ya.
Ee,
Işığı açayım mı?
Böyle üç dört tane de bazı eğitimlerimiz falan olmuştu. Ben bir on altı demek istiyorum. on altı on yedi.
on altı. Ben de bence yirmi beş diyorum.
Mikrofonu kendine tutar mısın Nida?
Mikrofon yok ki.
Olabilir.
yirmi beş diyorum. Sen ne diyorsun? on altı.
Ay çok iyi oldu.
Bence Ya.
Keşke en başında açsaydın.
Bence olmalı. Şey de olabilir. yirmi bir falan da olabilir. yirmi bir.
Bakalım videodan sonra.
Tamamdır.
Evet.
Kaç etkinlik bu sene derken iki bin yirmi beş olarak değil değil mi? Birinci dönem, ikinci dönem.
Ya bunu soran ilk kişisin ya.
Düşüneyim birazcık, dur bir dakika düşünmem lazım. Benim bir tane sesim var diye düşünme sesi.
Düşünme sesi şu an çalıyor.
<laughs>
Eee, otuz iki.
Hey maşallah.
Bir tane klinik hatırlıyorum. Üç tane hoş sohbet yapmıştık ilk dönem. Bir tane tecrübe vardı diye hatırlıyorum. sekiz. <laughs> Çalıştay, iftar on. Beş tane de böyle toplanma gibi cami etkinliği yapmış olsak on beş, on altı diyeceğim.
on altı.
on altı.
Hasbihali.
Başkanların hasbihali.
No, bir dakika, video mu?
Şu an videodayız, evet.
Şu anda. Atölyelerdeyiz. Atölyeleri gerçekleştiriyoruz. Erdem Hoca ve e, arkadaşı sağ olsunlar. Çok e, ilgililer. Keyifli de bir atölye gerçekleştirdik. Bayağı görmediğimiz, ben normalde bu sene stajlara da gittim ama hastanelerde dahi görmediğim malzemeleri burada gördüm. Nasıl kullanıldıklarını, ne işe yaradıklarını öğrendim. Erdem Hoca çok keyifli anlattı. Teşekkür ediyorum tekrar da ona. E, planlanmasına emeği geçen kıymetli kardeşim Ömer Tekin'e ve Esma Arı'ya da, atölyelerden de Esma sorumluydu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir ekiple çalıştayın sonuna doğru geliyoruz. Böyle bu kadar değil.
Teşekkür ederiz.
Ben de e, öncelikle bize bu görevde çok destek olan, bize bilgi, beceri tecrübesiyle e, yol gösteren Şerif ablama çok teşekkür ediyorum.
Ve Çalıştay Başkanımız.
Har haricen de haricen de bize çalıştay sürecinde sürekli destek olan, e, belki normal e, hastanelerde göremeyeceğimiz birçok malzemeyi, askeri tıp alanında kullanılan e, araç ve gereçleri bize e, tanıma imkanı sağlayan Erdem hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok verimli bir atölye oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Hallederiz hocam. Biz G M T'yiz.
YouTube kanalına ne demek istersin Suudem Göktürk?
YouTube kanalına yorulduğumu söylemek istiyorum.
Ben de çok yoruldum.
Görüşürüz. Sevgiler, saygılar.
Allah affetsin. Bu şekilde bu kadar. Konuşacak enerjim
Elinize
Ne yap?
yok.
emeğinize sağlık. YouTube
Ne yapıyorsun?
Cümlemiz.
kanalına ne söylemek istersin dersiniz?
Gördünüz.
Yaparsa G M T yapar.
İyi dedim.